Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Musa Dedei. Ee, bu videoyu çekmemin nedeni e, okullarımın birçoğu nasıl e, çalıştığımı, e, çalışma üslubum nasıldır, e, onu görmek istediler, bilmek istediler. Bundan dolayı kısa bu videoyu çekiyorum. Değerli okullarım e, bir Musa Dedei olarak, bir yazar olarak nasıl çalıştığımı, kitaplarımı, eserlerimi nasıl yazdığımı ve nerede yazdığımı bilsinler diye. Burası benim çalışma odam, kütüphanemdir. Kütüphanemde bayağı kaynaklar vardır. Bu kaynakları defalarca okumuşluğum var elbette. Bazı konularda eğer yine kaynak gerekiyorsa bu kitaplığıma başvuruyorum. Şu e, sol tarafta gördüğümüş, görmüş olduğunuz e, kırmızı siyah olan e, kitaplar, o bölüm benim eserlerimdir. E, yıllarca yazmış olduğum ve siz değerli okullara sunmuş olduğum eserlerimdir. Hemen onun altında e, üniversite e, kitaplarım e, ve notlarım vardır. E, onlarla çalışıp derslere giriyorum. E, diğer bölümlerde e, birçok kaynaklar vardır. Değerli yazar arkadaşlarımın eserleri vardır. E, severek okuduğum e, bilgileri e, edinip faydalanıyorum. E, diğer e, yazarlar, büyük yazarların, şairlerin eserleri vardır. E, elbette ben sabahleyin sabah namazını kıldıktan sonra hemen çalışma odama geliyorum. E, oturuyorum. E, şu anda zaten sabahın erken saatleri. Namazdan sonra hemen e, kahvaltımı yapıp e, çalışma odama geldim ve şu anda çalışıyorum. E, şu andaki tabii çalışma üslubum e, kendi e, eserlerim için, yazmış olduğum kitap için e, Arapça e, kaynaklara ihtiyaç duydum. Ve bu konuda birkaç e, siteye girip onlardan kaynak e, toplamaya çalışıyorum ve kitapları araştırarak. E, görüyorsunuz e, birçok kaynaklarım var yerde. Yazmış olduğum notlar var. E, bu notlardan, bu kaynaklardan, kitaplardan e, faydalanı, e, faydalanabiliyorum tabii. E, şu anda e, çalışma masam bu. Oturarak yazıyorum. Oturarak yazmayı ben e, seçtim. Böyle daha rahat olabiliyorum. E, işte yıllarca e, bu odada e, eserlerimi yazıyorum. Buradan makalelerimi yazıyorum. E, gazete köşemde yazmış olduğum e, yazılarımı e, buradan çıkarıyorum. Yani e, e, kısacası e, zamanımın e, çoğu, hemen hemen bütün zamanım e, bu odada geçiyor benim. E, son yazmış olduğum e, sokakta yaşayan e, kimsesizler hakkında e, eserim, e, kitabım e, hemen hemen bitmek üzeredir. E,